Şunu açık söylemek gerekiyor. T T K Genel Müdürü ile A K P'nin il ya da ilçe başkanları arasında geçen sürtüşme o bizi çok bağlayan bir konu değil. O kendi kişisel meseleleri. Ancak şöyle bir şey var ki biz bu konuda tabii ki Genel Müdürlüğümüzü Genel Müdürlüğümüzü destekleriz.
Maden Mühendisleri Odası Başkanı Çağlar Öztürk, T T K Genel Müdürü Kazım Eroğlu ile AK Parti Kilimli İlçe Başkanı Sedat Demirci arasında yaşanan tartışmayı değerlendirdi. Madenin güvenlik açısından dışarıdan bir insanın ocağa girilmesi izninin Genel Müdürlüğü'nün inisiyatifinde olduğunu belirten Öztürk, kendi kişisel meseleleri. Ama Genel Müdürümüzü destekleriz. Bu tamamen T T K'nın sorumluluğu olan bir konudur. Ocakta oluşabilecek herhangi bir aksilik ve kazada hesap verecek kişi T T K'dır dedi.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun şöyle bir yetkisi var. Ocağa girip girmeme konusunda, kimlerin gireceği konusunda hem yasayla belirlenmiştir hem de kendi yetki ve sorumluluğundadır. Bu sorumluluğu kimseyle paylaşmaz. Herhangi bir milletvekili ya da herhangi bir il ilçe başkanıyla paylaşmaz. Bu tamamen Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun sorumluluğunda olan bir konudur. O nedenle ocağa herhangi birini sokup sokma konusunda karar kendisine aittir ve doğru bir karardır. Ocağa girmeme, girip girmeme konusu kurumun kararıdır. Asla herhangi birisi ocağa şunlar ya da bunlar girecek diye Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na baskı yapamaz. Ocakta oluşabilecek herhangi bir aksilik ya da herhangi bir kazada hesap verecek olan Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun yöneticileridir. Bu anlamda izin vermemeleri çok doğaldır.
T T K Amasra'da meydana gelen maden faciasında dört yöneticinin bin seksener yıl hapsi istenmesiyle ilgili fezleke hakkında değerlendirmede bulunan Öztürk, bu kazanın bir maden mühendisinin ya da barutçunun üzerine yıkılmasına başından beri karşıyız. Yargılanması gerekenler bence daha üst makamlarda. Bunun ilk ayağı da siyasettir. Bu adamları buraya maden mühendisleri atamadı. Bunları atayan irade var. Buraların sorgulanması lazım. Bunlar sorgulanmıyorsa adalet asla yerini bulmaz. İşin ehli ve deneyim sahibi olmayan insanların kurumda belli yerlerde atanması ve getirilmesini hep eleştirdik. Amasra'daki atamaları kim yaptı dedi.
Bu olayın bir barutçunun ya da iki tane mühendisin üzerine yıkılması olayına biz temelinden karşıyız. Asıl yargılanması gerekenler bence daha üstlerde. Bunun ilk ayağı da siyasettir. Bakın bu adamları buraya biz atamadık. Atayan irade var. Buraları buralara sorgulanması lazım. Buralar sorgulanmıyorsa adalet asla yerini bulmaz. Yani işin ehli olmayan, deneyim sahibi olmayan insanların belli yerlere kurumda atanması, getirilmesi, bunu hep eleştirdik biliyorsunuz. O yüzden bu, bu konunun üzerine sürekli gittik. Amasra'da böyle bir olay yaşandı mı? Yaşandı. Dedik ya, atamalar oldu. Kim yaptı bu atamaları? Siyaset yaptı. Siyasetin yaptığı bu deneyimsiz, bilgisiz insanları maden mühendisliği odası atamadı oraya. Sonuçta siyaset attı. Sonuçta e, baktığınız zaman e, yargılanması gerekenler daha üstlerde olduğunu inanıyoruz biz.